Herkese sağlıklı, hayırlı, güzel günler diliyorum. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz zaman ölçümü birimleriyle ilgili problemler. Bu dersimizde saatlerle ilgili problemler yapacağız. Sevgili arkadaşlar, bir problemle başlayalım. İdil pazar günü ailesiyle pikniğe gitti. Evden saat 10'da çıktılar. 3 saat sonra eve döndüler. Eve geldiklerinde saat kaç olmuştur? Arkadaşlar, problemi anlamaya çalışalım. İdil ailesiyle saat 10'da evden çıkmışlar. 3 saat sonra eve dönmüşler. Bizden eve döndüklerinde saat kaç olduğunu bulmamızı istiyorlar. Yani saat 10'un üzerine 3 saat eklememizi istiyorlar. Sevgili arkadaşlar, 10'un altına 3 saati 03:00 şeklinde yazmalıyız. Önce dakika bölümlerini toplamalıyız. 10.00'ın altına 3 saati 03:00 şeklinde yazmalıyız. Önce dakikaları toplamalıyız. Dakikaları topladığımızda 0 eder. Daha sonra sevgili arkadaşlar 10 ile 3'ü toplayacağız. 0, 3 daha 3 eder. 1, 0 daha 1 eder. Saat bölümünü 13 yazacağız. İdil ve ailesi saat 13.00'da eve dönmüşler. Bir başka problemle devam edelim. Sağlıklı bir yaşam için spor yapmanın oldukça önemli olduğunu bilen Sevgi her gün saat 10'da spor yapmaya başlayıp 12'de bitiriyor. Sevgi'nin günlük kaç saat spor yaptığını bulalım. Önce problemi anlamaya çalışalım. Sevgi spora başladığı ve sporu bitirdiği saatler verilmiş. Bizden kaç saat spor yaptığını bulmamızı istiyor. Yani 10'dan 12'ye kadar geçen süreyi bulmamızı istiyor. 10'dan 12'ye kadar geçen süreyi bulmamız için çıkarma işleminden yararlanacağız. Dakika bölümlerini alt alta, saat bölümlerini alt alta gelecek şekilde işlemleri yazacağız. Sevgili arkadaşlar, şu şekilde yazıyoruz. 12.00 altına 10.00. Önce dakika bölümünden işleme başlıyoruz. Daha sonra da çıkarma işlemini saat bölümüne devam edeceğiz. 0'dan 0 çıktığında dakika bölümüne 0 yazıyoruz. Sonra 12'den 10'u çıkardığımızda 02 buluyoruz. Yani Sevgi saat 10'da spora başlayıp 12'de bittiğinde 2 saat spor yapmış oluyor. Başka bir problemle devam edelim. Saat 10'da 10'u 15 geçe başlayan filmimiz 12.45'te bitiyor. Filmin süresini bulmamızı istiyorlar. Sevgili arkadaşlar, aradaki süreyi bulmamız için önce 12 ile 45'i 12.45'i yazıyoruz. Altına 10.15 yazıyoruz. 45 ile 15 dakika bölümleri 6 6 geliyor. Saat bölümündeki 12 ile 10 6 6 geliyor. Önce işlemimize dakika bölümünden başlıyoruz. 5'ten 5 çıktı 0, 4'ten 1 çıktı 3, dakika bölümüne 30 yazıyoruz. Daha sonra 12'den 10'u çıkarıyoruz. 2'den 0 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0, 0 2 olarak saat bölümüne yazıyoruz. Yani filmimizin süresi 2 saat 30 dakika sürüyor. Son problemimiz iklim. Dün akşam tiyatroya gitti. Tiyatro saat 19.00'da başladı ve 2,5 saat sonra bitti. Tiyatro saat kaçta bitmiştir? Problemi anlayalım. 19'da başlayan tiyatro 2,5 saat sonra bittiğinde saat kaç olduğunu bulmamızı istiyor. Yani 19.00 üzerine 2,5 saati eklememizi istiyor. Sevgili arkadaşlar, toplama işleminde 2,5 saati 02.30 şeklinde yazmalıyız. Yani şu şekilde 19.00'da başlayan tiyatronun süresi olan 2,5 saati 02.30 şeklinde yazacağız. Önce işleme dakika bölümünden başlayacağız. 0 ile 30'u topladığımızda 30 yapar. Saat bölümüne geçtiğimizde 9, 2 daha 11. 11'in 1'i elde var 1 onluk. 1'e verdiğimizde 2 yapar. 2 0 ile 2 yapar. Tiyatronun bitiş saati 21.30 olarak buluruz. Tiyatromuz saat 21.30'da bitmiştir. Sevgili arkadaşlar, sabırla ve dikkatle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konularla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Herkese hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.